Saat gece 1. Biraz sonra bir sevkiyatımız olacak. Yeni balıklarımız geldi. Onları almaya gideceğiz otogara. Ama öncesinde bazı gelişmeler var, onlardan bahsedeyim. Birkaç farklı betamı eşleşme için ayırmıştım. Bazılarında Tayland üretim yöntemi denedim. Bazılarında standart beta üretim yöntemini. Bir de şöyle 70-80 litrelik tanklarım var aşağıda. Bir doğal üretim tankı oluşturmaya çalıştım. Bol bitki, işte bol kök, saklanma alanları, çift betayı orada yaşamaya ve üretmeye çalıştım. Şimdi bu 3 üretim alanından en verimlisi ve en güzeli beraber yaşayan betalar oldu. Aşağıda iki betam var, iki çift betam var. Onlar şu an yumurta dizdiler. Bir ufak bir problem oldu, yumurtalar dağıldı filan ama tekrardan diziyorlar. Şurada da biraz yakınlaşabilir miyiz? Burada bizim çift yaşayan bu dünyadaki en küçük beta türü olan Siomarientalis çiftimiz var. Yukarıdan şöyle bir köpüğünü göstereceğim. Bu arada bu betamızın ikinci köpük dizmesi. Betamızı da hemen altında çok huzursuz etmeyelim. Böyle bol bitkili, bol köklü bir saklanma alanı yaptım. Eğer şöyle bir üretim tankı yapıyorsanız, doğal bir üretim tankı yapıyorsanız, dişi zaten hazır olduğunda erkeğe sinyali veriyor. Erkek betamız köpüğünü diziyor ve eşleşme tamamlandıktan sonra yumurta diziyorlar. Eğer babayı yavruları yememeye alıştırırsanız artık burada düzenli yavru alabilirsiniz. Hem uğraşmak zorunda da kalmazsınız. Burası bu şekilde. Şimdi saat 1'i geçti. Yavaştan balıklarımızı teslim almaya gidelim otogara. Balıkları teslim alıp geldikten sonra kutu açılımını beraber yapacağız. Şimdi yola çıktık. Otogara doğru gidiyoruz. Şimdi neler geliyor biraz ondan bahsedeyim size. Bundan yaklaşık 2 hafta önce Akvarist Mert diye bir arkadaşımla görüştüm Instagram üzerinden. Birçok tür üretiyor da sağ olsun Ramirez üretiyormuş. Bana çok güzel iki çift gönderdi. Bir Alman bir de Black. Yalnız çok kötü bir şanssızlık oldu. Gelen damızlıklarımın erkekleri yaşıyor ama ikisinin de dişisi öldü. Muhtemelen benim sularımdan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Çünkü erkeklerde hiçbir problem yok. Gayet sağlıklılar. Bunun üzerine bir araştırma yapmaya başladım. Araştırdım. Jus Akvaryum'la görüştüm. Şu an piyasada en uygun fiyatlardan birisini onlar verdiler sağ olsunlar. Ben de onlarla görüşüp biraz Ramirez'i istedim. Yalnız sağ olsun sahibi Büşra Hanım Sadece Ramirez'i değil, içine farklı canlılar da koyup gönderdiğini söyledi. Neler geliyor hiç bilmiyorum. Biraz sürpriz bir kutu olacak. Ama tanklarım var, bol bol yerim var. Yani hangi balık gelirse gelsin hepsine ev sahipliği yapabiliriz. Durum şu anlık böyle. Bir otogara geçelim, ondan sonra balıklarımızı alıp eve geçeriz. Şaşırmadık. <laughs> Araba gelmemiş. Ulaşamıyoruz da. Ne zaman dönecekler belli değil. Artık biz de bir gidip bir çorba falan içelim. Sabaha doğru çünkü. Ya da bir simit yeriz. Bir daha gelip bakarız. Ulaşamıyoruz. Bir iki saat anca gelir. Hadi geçelim. Saat gece 2.30. Bir simit çay yaptık. Şimdi otogara tekrardan geri dönüyoruz. İnşallah gelmiştir. Yoksa biraz daha bekleyeceğiz. Yani her saat başı da canlıların yaşamaya ihtimali iyice azalıyor. Maalesef kargomuz gelmedi. Rotar yapmış yine bildiğimiz gibi. Şimdi eve geçiyorum. Daha 3 saat varmış. 3 saat burada beklemenin anlamı yok. Bildiğiniz sabah burada olacak. Bakalım artık. Hayırlısı. Saat sabahın 4.30'u. Aynı yolları bir daha gidiyoruz. Maalesef. Çok umudum kalmadı. Gelse bile canlı çıkma ihtimalleri sıfır. Ha yine de içim rahatlasın diye gidiyorum. Yoksa yani bu kadar sürede bir canlı oksijensiz dayanamaz. Ha içinde belki bir iki tane kurtulan olur diye gidiyorum yani. Yoksa gitmeye gerek yok. Saat tam 5. Artık kargomuzu teslim aldık ve eve dönüyoruz. Ya bu kargoda var ya, canlı balık çıkarsa vallahi büyük sürpriz olur. Güzel de olur. Artık eve gidip bakalım neler çıkacak. Çok şükür balıkları aldık. Artık evimizdeyiz. Hemen yukarıya çıkacağım ve ardından paket açılımlarını yapacağız. Hava yavaştan aydınlanmaya başladı. Ben de şöyle artık paket açılımına yavaştan geçiyorum. Hadi bismillah. Şimdi bizi neler karşılıyor? Şurada biraz Java fernimiz var. Kaç kök? Bayağı bir Java fern gelmiş. Çok güzel. Bunlar özellikle Ramirezi üretiminde çok tatlı oluyor. Güzel oluyor, işe yarıyor. Şurada bir aparat var. Akvaryum içi süslerimiz var. Şurada tatappalarımız var. Bunlar bitmişti. Çok güzel oldu. Şimdi Ramirez'lerimize bir bakalım. Ramirez'lerden hayatta kalan Vallahi durumlar biraz sıkıntılı gibi. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Ramirez'imiz var burada. Ama bir tık düşmüş hayvanlar. Şöyle hızlıca sularını, sıcaklığını eşitleyelim. Ardından bol oksijen verip onları açacağım. Şurada bir çift Red Devil meleklerimiz var. Bunları çok seviyorum. Daha önce de geldi bana bunlardan. Ölmüşlerdi, şu an yaşıyorlar. Sevindim bunların sağlıklı gelmesi de. Bunlar hediyeydi galiba. Evet, bunlar hediye olanlar. Bunları da şimdilik şu yan tarafa alalım. Şurada bir şeyler daha var. Aa, burada da Ramirez var. Buradakiler de Alman Ramirez'i. Bunlar biraz ufak ama boylandırırız, büyütürüz. Bunları canavar haline getiririz. Bayağı bir Ramirez'imiz oldu. 6 orada. Galiba bir 6-7 tane burada var. 2, 4, 5, 6, 12 tane Ramirez'imiz var. Tabii bunlar biraz küçük. Biraz boylandıracağız. Ondan sonra hepsi mis gibi damızlık olacak. Üretim serilerine başlayacağız. Sevindim ya. Sadece bileklerde 2 tane kaybımız var gibi. O da yani şeyden kaynaklı. Paketlemeyle ilgili hiçbir problem yok. Tamamen otobüs firması kaynaklı. Adamlar zaten 6 saat boyunca teslim almamış. 4-5 saattir rötar. 11-12 saat kafadan şey eklendi. Süre arttı. Bunlar bayağı kolay tür. Akvaryumlarımın çoğunda var zaten. Hepsinde de olsa yok demem çünkü öyle basit türleri, işte zor olmayan, çok fazla ışık gerektirmeyen, gübre gerektirmeyen türleri seviyorum. Uğraştırmıyor bizi en azından. Şimdilik şöyle şuraya atalım. Buradan Jus Akvaryum'a teşekkürler Büşra Hanım'a. Çok güzel canlılar göndermiş. Özellikle meleklere bayıldım. Ramirezler de biraz kendisine gelsin, toparlasın. Onlar da kendini gösterecektir. Vallahi yalan yok, şaşırdım. Bu kadar süre dayanmalarına. Güzel paketlenmiş demek ki. Sağlam balıklarmış. Yani 40 saatlik falan yoldan geldiler. Şunlar bizim yavru Almanlarımız. Şurada Red Devil'larımız var, hemen göstereyim. Çok güzel balık ya. Çok seviyorum ben bunları. Diğer eşi de burada.
Bildiğim kadarıyla bunlar tül. Bunların dişi erkek ayrımı hani neredeyse belli gibi. Şu arkadaki erkek, şuradaki dişi gibi duruyor. Tabi değişebilir biraz boylandıktan sonra. Şuradaki inatçı kavgacı erkeğimizi alacağız. Huzursuz etmesin balıkları. Ramirez'leri buraya taşıdım. Şöyle bir ışık yaktım, ne var ne yok, durumları nasıl diye. Çok farklı bir olayla karşılaştım. Bilirsiniz biz burada bir gece mavisi betalarımız vardı. Üretim için almıştık. Sonra köpükleri bozulunca bunları içeriden çıkarttık. Ve ben burayı sadece motorunu falan durdurdum. Biraz zamanda şey eklemiştim. Sirke kurdu kültürü. Biraz akvaryumun içinde sirke kurdu kültürü vardı. Başka da çok bir şey yoktu. Ve ben buraya nereden bakarsanız 20 gündür 25 gündür yemleme falan yapmıyorum. Çünkü yavru yok, balık yok, yumurta yok vesaire diye. Şimdi öyle bir şeyle karşılaştım ki şok oldum. <laughs> Bakın şu aşağıda ne var? Arkadaşlar beta yavrularımız var. Bildiğiniz yavrular burada çıkmış, büyümüş, gelişmiş ve <laughs> haberimiz yok. Süper ya. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Aa, çok şaşırdım. Ya hiç beklemiyordum. Şimdi <laughs> Ramirez'leri sağa atacağım mecbur. Çünkü beta yavrularını döverler. Yaralayıp öldürürler. Güzel oldu. Şöyle göstereyim. Birazdan anne babasını da göstereceğim. Ya maşallah bu boyda renk alması falan var ya, muazzam bir durum. Ya kolay kolay denk gelmeyiz. Kaliteli balıklardı gerçi. Şimdi gösteririm onları da. Ramirez'lerimizi de göstereyim. Şöyle arkada. Şöyle netlersem görünecektir. Bu akvaryumun dibindekiler pislik değil bu arada. Bilginiz olsun. Şu katapa yaprağının pulları yavaş yavaş dökülmüş. Şimdi yan tarafı da göstereyim. Bazıları da bu tarafa geçti. Şu arkadalar. Aynen. Bilseydim Ramirez'leri buraya almazdım. Valla sürpriz oldu. Ama güzel bir sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum. Hayır, yem falan da vermedim. Nasıl büyümüşse maşallah renk de almış. <laughs> Şimdi yukarıdaki tankımızda betaların yavrularını gördük, keşfettik. Güzel oldu onlar. Yalnız size şöyle bir üretim tankımı göstermek istiyorum. Videonun başında görmüştünüz. Ufak ufak köpük dizmişti erkek betamız. Aradan birkaç saat geçti. Dişimiz yumurtalarını dökmüş. Şöyle gösterebilirsem.
Böyle full saklanma alanı yaptım. Buradaki olay ne biliyor musunuz? Dişi hazır olduğu sürece piyasaya çıkıyor. Erkeğe sinyali veriyor. Erkek köpüğü diziyor. Yavru sürecine başlıyorlar. Eşleşme süreci başlıyor. Şimdi benim aslında burada yapmak istediğim şey tamamen zahmetsiz bir üretim ortamı oluşturmak. O yüzden yavruları almıyorum ya da yavrular çıktıktan sonra anne babayı ayırmıyorum. Şimdi benim burada yapmak istediğim şey tamamen doğal bir döngüyü oluşturmak. Çünkü her seferinde yavruları ayırıp işte onları tekleyip üretim tankı için bölmeler yapmak zahmetli geliyor. Burada tamamen doğal bir döngü oluşturmak istiyorum. Anne ile baba aynı tankta yaşıyor. Bu bunların zaten ikinci yumurta dizişi. 15 günde bir yumurta diziyorlar. Gayet sağlıklılar. Biraz da proteinli yemle besliyorum. Onlar da süreci hızlandırıyor. Burada yavrularını çıktıktan sonra yeme problemleri var ama o da geçecek. Alışacaklar. Daha ilk üretim tankı olduğu için, bunların ilk deneyimleri olduğu için ilk yumurtlamada maalesef yavruları yediler. Ama ben bunların zamanla alışabileceklerini düşünüyorum. Lepisteslerde de aynı şekilde. İlk başlarda maalesef yavruları yiyorlardı ama şu an hiç ayırmıyorum. Dolu yavru var içinde. Alıştılar zamanla. Betalar da zamanla alışacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bakalım. Erkek yumurtaları bayağı bir toplamış bir noktada. Güzel de yumurta dökmüş. Bayağı dolu. Şöyle yakından göstereyim size. Burada artık çok fazla müdahalede bulunmayacağız. Birkaç tur daha bu süreç devam eder. Muhtemelen burada çıkacak yavruları da yiyecektir erkek. Ama alışması ve beraber büyümesi için bu sürece katlanmamız gerekiyor açıkçası. O yüzden çok fazla müdahale etmeyeceğim. Buradaki lepistesler de aynı şekilde. İlk başlarda yavruları yiyorlardı. Şimdi alıştılar, beraber büyüyorlar. Çok fazla müdahale etmiyorum ama sağdaki suyumda ufak bir bozulma var. Yarın artık hafta sonu oraya bir girişeceğim. Bir belki %50 kadar su değişimi yapabilirim. Şimdi neler yapacağız ondan bahsedeyim. Şurada çok güzel bir dişim var. Gördünüz mü? Bu dişiyle çok güzel bir erkeğim var. Erkek biraz streste. Bir su değişimi yaptım. Hızlı bir strese girdi o. Onu şimdi önce buraya alacağım. Erkek bir stresini atacak. Tamamen her şey yoluna girdikten sonra dişimizi de buraya alacağız. Ben güncellemelerini yapacağım. Daha sonra sizinle part 2'de paylaşacağım bu durumu.